Benim saksı çalışmıyor. Yavrum selamünaleyküm.
Yavrum hoş geldin, sefa geldin Fehmim.
Aha ana beni tanıyor la bu.
Tanımam mı ben seni yavrum? Ben kimin anasıyım biliyor musun?
Yavrum. Kimin?
Navuz'un annesiyim.
Nabız kim lan?
Ha oradaki Navuz.
Ana.
Ana.
Ne yapayım burada ya?
Ya. Ya ya.
Gel bakayım oturayım şöyle.
Ha otur yavrum.
Bismillahirrahmanirrahim. Çıkardık şunları ya.
Çıkart yavrum.
Bunları Aa, at bunları şu.
Götür, ver açı otu.
Ceketi de çıkaralım anasını.
Çıkart. Götür bari şunu.
Zaten ha ha röportaj.
Ha. Yavrum ne yapayım?
Ben iyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim yavrum.
Doğa bir ceket aldı.
İnşallah tekrar erdirir. Yine böyle şey yaparız.
Ne yaparız?
So ne bunun adı? Şenlik yaparız. Festival yaparız. Yine yürük, içerik, oynarık. Yavrum.
Başka? Bak öyle bakın.
Hep çocuklarıma, çocuklarıma hep uzun ömür versin buradakiler.
Çocuklar orada hep ha.
Hep benim yavrularım. Hep öpeyim. Şenay'ıma da selam ederim, gözlerinden öperim. Hep çocuklarımın orada Almanya'dan.
Belay burada.
Selam söylerim.
Program bitti. Yeni sunucumuzu tanıyalım. İsim.
Adı kim bu?
Ha isim ne?
Bunu mu?
Ha benim.
Ülkeye Dursun.
Benim adım ne?
Fehmi. <laughs> Dur yavrum, bilemedim.
Duruyorum zaten.
Ya.
Yakaladım yok.
Ha, ha dur.
Sen ne dedin dursun dedim. Ben de duruyorum.
Ha, durayım, dursun.
Dursun.
Dursun deyince duracağım.
Kim bunlar?
Bu gelinim. Bu görümümün gelini.
Nereli?
Bu Konyalı.
Konyalı.
Ha. O Samsunlu.
Bu.
O, ne kadar? Havzalı.
Kavak elhamdülillah değil. Kavak.
Elhamdülillah Havzalı yavrum.
Bu.
O da gelinim Havzalı.
Abi bu yandaki
Bu da gelinim Havzalı.
dayını var mı dayı var mı?
Dayı yok.
Gönderdin adamı.
Dayım gideli o yirmi üç yirmi dört sene oldu.
Gönderdin adamı rahat.
Ah, bir rahatım ki. Aa, bir elim yağda bir elim balda yatayım aşağı. Aylık hükümetten, sağlık Allah'tan. Yiyeyim içeyim. Ne yapacağım komayıp da?
Sana mı vereceğim? Sana mı vereceğim?
Sana mı vereceğim?
He.
Karıyı almışım, çocuğum var, çoluğum var.
He daha ne?
Evitmişim seni ben.
Çalış senin de olsun.
Seni dostum Allah sağda versin.
Veriyor maaşta.
Ha. Vereyim, herkese vereyim yavrum.
Öyle mi?
Herkese vereyim vallahi.
Bugün bayram da.
Doğum bayram.
O zaman.
Allah'ım tekrar erdirmek nasip bize.
Amin.
Sen de bize bir türkü çal.
Bayram harçlığı alayım.
Ay yok, ne yapalım? <laughs>
Herkese para vereyim dedin.
Ne yapalım?
Gaz var mı gaz? Yok yok çıkarma çıkarma.
Çıkaracağım, çıkaracağım, çıkaracağım.
Yok yok yok. Yok yok. Yok espri. Anam para çıktı. Ya bugün zaten.
Para bu böyle işte.
Aha. Çatla sen ben. Evet. Şimdi fı.
Ha.
E alayım bayram harçlığımı.
Yeter.
Yeter. Allah bereket versin.
Amin.
Size yok oğlum, siz çok yediniz bu zamana kadar.
Bir dahaki devreye.
Gaz var mı Gazköy'de?
Ben köyde değilim.
Neredesin?
Ben Samsun'da oturuyorum.
Tam nerede?
Kara Samsun.
Kara Samsun'da oturuyorsun.
He.
Allah razı olsun senden.
Amin.
Bu çocuk sana bakmaya gibi geldi bana. Bu çocuk.
Bak hele bak hele. Hepsi Allah razı olsun hepsinden. Çok iyi. Gelinlerim de. Neşet Altun'un daha kıymetli.
Öyle mi?
Tabii.
Şimdi bizim yönetmenin bir küçük çocuğu var. Bu parayı ona verelim bayrama.
Kime verirsen ve yavrum.
Al bunu Melis'e ver. Al bakalım.
Kime verirsen ve yavrum.
Ha, hakkını helal et.
Helal olsun benden ya.
Evet sevgili izleyiciler. Gel bakayım ağa. Ya bu ağa, bu bir ceket aldıydı. Pantolonunu almamış.
Bir dahakine de sen pantolon alın yavrum.
Gel bakalım ağa.
Ya.
Ağa yeğenin mi senin?
Yeğenim.
Geçen sene öyle mi?
Halam benim o ya.
Ya.
Geçen senenin güreş ağası e, bu senede baki baki olsun.
Ya. Baki.
Baki kalsın.
Baki. Baki Bey.
Baki Bey.
Eyvallah.
Baki Bey.
E, nasılsın? İstanbul'da ticaretle uğraşıyorsunuz.
Evet Fehmi abi, öncelikle hoş geldin. Ee, dördüncüsünü yapmış olduğumuz e, geleneksel Kamlıköy Festivalimiz inşallah hayırlısıyla bitmek üzere.
Evet.
Ee, bugün de kazası belası güzel bir gün geçirdik. İnşallah hayırlısıyla nicelerini diliyoruz. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Evet. Teşekkür ederim sana. Nasıl işler, ticaret?
Çok şükür elhamdülillah. Allah inşallah bugünlerimizi aratmaz.
Olan mı?
Benim bu.
Adamım ismin ne senin?
Yusuf.
Yusuf. Ne yiyorsun lan sen?
Kıtır yiğit.
Evet sevgili izleyiciler, Kamlık'ta festival yavaş yavaş sona eriyor. Biz de geziyoruz. Bayram açlığımızı verdik Melis'e.
Allah razı olsun.
Buradakiler ne yapıyor ya? Ne oldu? Niye gülüyorsun abla sen bize ya?
Bizi burada otur şey yapmıyor var.
Allah Allah, niye gülüyor ki?
Laf mi yapıyor, konuşma yapıyor.
Çağır çağır çağır, ben sunucuyum de gel, niye gülüyor bize?
Gel yavrum. <laughs>
Bu ne lan? Bu Baki, Baki senin büyük olan mı bu? Benim büyük olan. Gel bakayım lan. Pehlivan mısın sen? He? Nesin ya sen? He? Ay maşallah lan.
Mertcan.
Mertcan kaç yaşındasın sen?
on dört.
Kaç kilosun lan?
Söyle oğlum söyle.
Niye söylesin ya, Allah Allah.
altmış.
altmış kilo bir şey yok ki, benden beş kilo fazlaymış. Senin ismin ne?
Firdevs.
Firdevs. Sen kimin kızısın? Şunun babanın ismi ne?
Mustafa.
Mustafa'nın kızı. Evet, e, eski başkanımız, Bahri Başkanımız burada. Afiyet olsun. Sen a, tabii bırak anana bakma, oradan böyle rahat rahat çay iç. Para onda. Bilet mi alamadın? Yalan söylüyor.
Alaymış yavrum.
Alaydın. Alaydın. Ha?
<laughs> Ben beş tane bilet alayım her sene bir şey çıkmıyor.
Nerede bilet?
Hatta torunum bekliyor hatta. O para, o şeyi.
İyi. Numaralar mı yazdın?
O hatim yaptım kendime üç tane.
Ha, Allah kabul etsin.
Üç hatimim var, ölünce dolanacak.
Allah kabul etsin. Allah kabul etsin.
Amin.
Allah kabul etsin.
Amin. Şunu koy kardeşim.
Hakkınızı helal edin. Onu saklayın.
Helal et. Sen de helal et yavrum.
Hadi Allah'a emanet olun. Hadi.
Hadi helal et. Hadi.
Hadi. Hadi.
Hadi güle güle.
Hadi. Sağ ol.
İnşallah yine görüşürüz ölmeden.
İnşallah. Allah ömür verirse.
Amin. Gelsin kim gelirse o yer, ben karışmam.
Sevgili izleyiciler, tam buradan çıkıyor.
Kuzu benden yeme onlardan.
Anam. Tam buradan çıkıyorduk ki ortalık karıştı.
Ha.
İş iddiaya bindi. Birazdan deveye doğru gidiyoruz.
Dur gel buraya, gel bakayım, gel gel. Oradan böyle konuşma. Gel. Ş- bekleyin şimdi. Ya gel abi, ananı nasıl bırakın? Utanmıyor musun? Ya anan yanına gelsin. Ya anan yanına gelsin değil mi?
Beni ayağına götürecek, görüyor musun?
Baksana terbiyesiz.
Lan bu yaştaki kadın senin ayağına gider mi?
Utanmaz herif ya.
Yok.
Selamünaleyküm, hoş geldiniz.
Ha gel bakayım. Şimdi tam kalkıyorduk. Dedi ki dayım.
Evet.
Dedi ki anam dedi kuzu söylesin dedi.
Veririm bir, alırım bir kuzu yavrum.
Evet. Ben de getirir keserim.
Ha sen keseceğim.
Allah afiyet etsin yiyene.
Ben de sana
Ben keseceğim, yedireceğim sana.
Ben de çözemedim şu an.
<laughs>
Halamdan kuzu kesmesini Hafız abi.
Ha, evet.
Öyle mi?
Evet. Bizde de yemesi.
Ha.
Kesip yedireceğim diye yani.
Ha.
Ha gününü belirleyelim öyle mi?
Sen de gününü belirle, misafirimiz ol.
O zaman e, Bahri Başkan gününü sen gününü sen belirle.
Beraber gidiyoruz. Ben alıyorum seni abi. Tamam, seni de alıyorum, gidiyorum.
Bana önceden haber versin.
Günü yarın akşam.
Yok ya sen de amma erken.
Ey abi, şeyi tokmağını zamanında doğacaksın.
Adam gidiyor yarın.
O işte, işte gitsin gitsin.
Yarın akşam burada mısın?
Buluruz biz.
Yeriz biz onu yarın akşam.
Söz mü?
Söz.
Söz mü la? Söz.
Söz.
Yarın ne günlerden ya?
Söz mü? Yarın pazar.
Pazar.
Yer miyiz?
Yer miyiz? Yeriz abi ya.
He? Tamam sensiz yeriz.
O tek başına yer abi, fark etmez.
Tamam. Yarın görüşüyoruz.
Olcay abinin hissesini yollarız.
Kardeşim.
Tamam. O kuzu yemiyor. Teşekkür ettim hocam.
Görüşürüz.
Sağ olun.
Sağ ol.
Hakkınızı helal edin. Lan bu iyi, iyi yere düştük.
Akşama bekleriz.
Ana tekrar hakkını helal etsin.
E, hadi sen de helal et yavrum, güle güle.
Hadi. Yeni sunucumuz bir daha söyle bakayım. Program devam ediyor.
Yeni sunucumuz Fehmi Kaya.
Ya ben yeni de sen yenisi ana ya.
Ha, ülkeye dursun yeni kuru şey, sanatçı.
Sunucu sunucu.
<laughs> Sunucu.
Program devam ediyordu.
Program devam ediyor.
Bizi bizi izleyin de.
Bizi izleyin.
Yine misafirlerimiz.